Come on, let's play football!
The greatest British manager ever, Sir Alex Ferguson. Emotional football.
Arhancığım hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Catenaccio'nun sekizinci bölümünde yeniden birlikteyiz.
Büyük bir keyif her zaman olduğu gibi.
Bugün Wilfried Zaha'nın Galatasaray'daki kısmi başarısızlığını, aslında kısmi de demeyelim artık, net bir sezon başarısızlığı demek mümkün. Elbette kalan haftalarda bir şeyler yapma ihtimali var ama sanki çok fazla şans bulamayacak. Wilfried Zaha'nın Galatasaray'daki başarısızlığı üzerinden aslında onda olmayan ve futbolda uzun zamandır çok önemli olan bir konu üzerinden bugün seninle bir sohbet yapacağız.
Evet, yani aslında programın konseptine baktığımız zaman çok ilgi çekici bir bölüm olacağını düşünüyorum. Çünkü soyut şeyler üstünden ilerliyoruz ya, oyuncu profilleri vesaire net böyle adını tam koyabildiğimiz bir konu değil.
Evet.
Ama hayal etme açısından güzel olacağını düşünüyorum ben.
E, bilinç akışı yine e, ön plana çıkacak gibi gözüküyor.
Evet.
Wilfried Zaha Galatasaray'a transfer olduğunda bir yeri az çok belliydi. Biz sezon başında transfer programında ikinci santrfor olarak kullanılma ihtimalinden de sıklıkla bahsetmiştik ama orada hiç kullanmadı Okan Buruk ve sol kenarda oyuncuyu oynattı. Galatasaray geçtiğimiz sezondan beri dört iki üç bir şeklinde sahaya diziliyor. Dörtlü savunma, Torreira, Torreira'nın yanında işte Kerem Demirbay bu sezon itibarıyla sezonun ikinci bölümünde özellikle ön plana çıktı. Sezonun ilk yarısında biraz daha farklı tercihler. Kaan Ayhan'ın hedef maçlarda Şampiyonlar Ligi gruplarında rol aldığı, sekiz numara gibi oynadığı maçlar vardı ama Kerem Demirbay buradaki pozisyonu aldı. Sezon başında Zaha transfer edilirken ve Okan Buruk onu sol kenarda düşündüğünü net bir şekilde belli ederken Zaha sol, Icardi santrfor, sağ kenar Hakim Ziyech ya da Tete'den biri ki Hakim Ziyech tabii ki ön plandaydı. on numarada da Dries Mertens'le birlikte muhtemelen Zaha'nın sola geçişiyle birlikte Kerem Aktürkoğlu'ndan bir on numara yaratma e, düşüncesi vardı. Ama Dries Mertens iki sezondur gerçekten Galatasaray'da çok iyi iş yapıyor. Bugün Dries Mertens üzerinden konuşmak daha mantıklı olabilir. Çünkü gerçek bir on numara. Kerem Aktürkoğlu'nu oraya devşirmek istedi Okan Buruk ama yine o Şampiyonlar Ligi'nde kısmi bazı maçlarda iyi performanslar gösterse de Kerem orada kalıcı bir şekilde olamadı ve Mertens sezonun yine ortasına doğru formayı aldıktan sonra bu sezonun geri kalan bölümünde e, ön plana çıktı. Geçtiğimiz sezonda zaten on numaranın değişmez ismi e, gibiydi. Şimdi dolayısıyla bu dört iki üç biri konuşurken Zaha'dan beklediği bir şey vardı Okan Buruk'un. Topu ayağına alan oyuncu olarak hem ondan belirli bir skor katkısı hem de belirli bir yaratıcılık, dribbling becerisiyle birlikte. Ama transfer videosunda seninle konuşmuştuk. Bence Zaha'nın başarısız olmasında bu en önemli faktörlerden biri olmaya devam etti sezon içerisinde. E, oyuncunun Crystal Palace'ta ve daha doğrusu kariyerinde, ki kariyerinin çok büyük bölümü Palace e, üzerinden oluşuyor. Topa sahip olma takımı deneyimi olmaması, topa sahip olunan maçların oldukça az olması ya da belirli bir maç içerisinde topa sahip olunan, set oyunu oynanan periyotların çok çok düşük kalması e, Zaha'nın Bu yönden Galatasaray gibi şampiyonluk mücadelesi veren ve maçların çok büyük bölümünde topa sahip olarak oynayan bir takıma adapte olma problemlerinin de ön plana çıkabileceğini konuşmuştuk ve bu bence gerçekleşti.
Sonuçta santrfor oynadığında da daha farklı bir rolde oynuyor. Crystal Palace'ta oynadığı dönemde zaten topa daha sahip olan bir takım olduğu için oradaki santrforluk rolü ile Galatasaray'da da oynasaydı farklı olacaktı.
Evet.
Ya da Palace'taki santrfor rolünün gerektirdiklerini Galatasaray'da farklı şekilde göstermek zorunda kalacaktı ki bunu da zaten pek başarılı bir şekilde yapamadı.
Evet. Yani şimdi tabii biz bunu konuşunca ya da biz bunu söyleyince insanlar, futbol severler, Galatasaray taraftarları şunu düşünebilir. Ya Zaha açık alanda da fark yaratamıyor. Buna katılıyorum. Yani şu anda önümüzdeki performansa baktığımız zaman birçok açık alan yakaladığı ve rakip sağ bekle birebir kaldığı pozisyonlarda o geniş alanlarda da etkisiz kaldığı, rakibini geçemediği ya da mesela savunma yönünden çok düşük profilli oyunculara karşı üstünlük kuramadığı hem anlar hem maçlar yaşandı. Ama ben bunu biraz ritimle alakalı olarak görüyorum. Palace'ta bir geçiş oyuncusuyken ve maçların çok büyük bölümünü derinde savunma yapıp işte rakip savunmalara karşı arkadaki kırk elli metrelere saldıran bir oyuncu rolünde oynarken istikrarlı bir şekilde performans verebiliyordu ve o maçlarda ya da daha doğrusu Palace kariyerinde işin dar alana girdiği maçlarda da dar alanda o kendine güvenle birlikte iyi performanslar ya da anlık aksiyonlar, anları iyi oynayabilen bir e, Zaha ortaya çıkabiliyordu küçük ceplerde. Fakat Galatasaray'da ritmini hiç bulamadığı için ve o kendine olan güvenini hiçbir şekilde elde edemediği için ki sezon başında da biliyorsun yani sakatlıkla geldi, geç oynamaya başladı, sezon başı kampını kaçırdı, fiziksel olarak da pek iyi durumda değildi e, oyuncu ve bu da muhtemelen sezon performansını etkiledi. Hiçbir şekilde o performansını gösteremediği ve kendine olan güvenini elde edemediği için oyuncu büyük resimde dar alanlarda iş çıkaramadığı gibi set oyununda iyi performans gösteremediği, Galatasaray'ın topa sahip olduğu maçlarda iyi oyunlar ortaya çıkaramadığı gibi bulduğu açık alan anlarında da iyi performanslar veremedi. Çünkü bunun sıklığı, bunun frekansı düşüktü ve ana oyundan kendine genel motivasyonu, genel morali bulamayan oyuncu aslında güçlü olduğu yerlerde de zayıf kaldı. Palace'da bunun tersini gördük. Yani oyunun yüzde sekseni geçişlerdeydi ve onlar da zaten çok iyi performans gösteriyordu. Oyun dar alana kaldığı zaman da Zaha'dan iyi şeyler görebiliyorduk. Ama kendi güçlü olduğu yeri bir türlü bulamadığı ve performansını yukarı çıkaramadığı için açık alan bulduğu anlarda da ben bunun e, uzantısı olarak düşük e, profilli sağ beklere karşı, savunma anlamında zafiyeti olan sağ beklere karşı o geniş alanlarda da anları zaman zaman oynayamayan ve genel olarak performans veremeyen bir Wilfried Zaha görmeye devam ettik diye düşünüyorum.
Yani oyuncunun profiline geçeriz. Şöyle bir ekleme yapayım. Öyle pası atayım sana. Oyuncu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonundan sonra zaten yavaş yavaş başarılı dribbling sayısını azaltıyor, yani istemese de azalıyor. on dokuz yirmide dört nokta üç, ondan önceki senelerde de yaklaşık sezon ortalamaları dörtlerde. Sonrasında yavaş yavaş bir nokta sekiz, iki oluyor ve şu anda kariyerin en düşük başarılı dribbling maç başına ortalamasıyla oynuyor bir nokta beş. Zaten aslında bir azalma eğilimi vardı ama dediğin gibi Galatasaray'da da çok fazla dar alanla mücadele etmek zorunda kalınca Tamamen kariyerdeki en düşük sayıya ulaştı.
Evet ki zaten bu da biraz yine topa sahip olmayla alakalı. Yani topa sahip olma oranı arttıkça o takımın oyuncularının dribbling sayılarında da bir azalma ortaya çıkar. Çünkü alanlar düşer ve Palace'da çok daha geniş alanlarda, çok daha büyük alanlarda o dribbling fırsatlarını bulan oyuncu daha rahat bir şekilde başarılı driblinglerini yapma fırsatını elde ediyordu. Şimdi sezon başında Zaha'yı sol kenarda düşünen Okan Buruk, işte on numara Mertens diyelim. Sağda Hakim Ziyech var. Zaten profil olarak da aslında çok mantıklı durmuyor. Yani Icardi E, sezonda yirmi golü bulan bir oyuncu olduğu için arkasında üç tane hazırlayıcı düşünmek çok mantıksız değil. Fakat bir tane daha skorer oyuncu gerekiyor. Şimdi Dries Mertens bir skorer değil. En azından Galatasaray kariyerinde skorer olmadı. Bu sezonda şu anda altı golü var. Geçtiğimiz sezon yine altı golle bitirdi. Bu sezon yaptığı asistlerle özellikle ligin ikinci yarısında ön plana çıktı. Mertens'den bir skorer çıkarmak mümkün değil. Sağ kenarda sezon başında düşünülen oyuncu Hakim Ziyech'ti ve Hakim Ziyech de on numaralı ve top ayağını isteyen ve topla beraber yaratıcılığı skorerliğinden çok daha ön planda olan bir oyuncu. Hal böyleyken yani iki tane on numara varken aslında Mertens ve Ziyech'in tersine oynayan sol kenardaki Zaha'nın biraz daha skorer olması gerekiyordu. Aslında oyuncu bulduğu dakikalara göre fena skor yapmadı bu sezon. Fakat bir skorer performansı gösterdiğini söylemek de çok kolay değil. Şimdi Zaha top ayağını isteyen bir oyuncu. Top ayağını isteyen bir oyuncu olduğu için Mertens'in ve Ziyech'in de böyle oyuncular olduğunu düşününce Galatasaray zaman zaman çıkmaza düşüyor. Icardi her ne kadar bu sezon yirmi golü bulsa da Icardi'nin özellikle formsuz olduğu, sıkıntı yaşadığı, fiziksel olarak problemler yaşadığı dönemde onun arkasındaki üç oyuncunun ya da Zaha'nın oynadığı dönemlerde bu üç oyuncunun top ayağını isteyen ve skorerliğinin çok yukarıda olmayan isimler olması Galatasaray'ın oyununa da zaman zaman ket vurdu. Burada işte Zaha'daki eksiğe aslında geleceğiz. Yani Wilfried Zaha top ayağını isteyen ama top kendisine değilken, top on numaradayken, ters kenardayken, bekteyken ya da orta sahadayken, santrfordayken savunma arkasına koşu atan bir oyuncu değil. Sadece savunma arkasına koşu da değil aslında. Ceza sahasına koşu atan, ceza sahasına giriş yapan, santrforunu çoklayan bir oyuncu değil. Hiç olmadı. Olabilecek bir isimdi çünkü bu atletizme fazlasıyla sahip ama o genelde çizgiye çakılıp topu burada ayağını bekleyen ve topu aldıktan sonra rakip sağ bekle birebirleri kovalayan, rakip sağ beke geçtikten sonra stoperi önüne alıp yine onunla birebir oynamaya çalışan ve topla beraber, dribbling ile beraber e, bir şeyler yaratmaya çalışan bir oyuncu. Eğer Zaha'da bir topsuz koşu olsaydı, bir ceza sahası çoklayıcısı rolü olsaydı, bir savunma arkası koşucusu özelliği olsaydı muhtemelen Galatasaray'da da çok daha büyük işler yapabilirdi diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Zaten muhtemelen Galatasaray hücumunda Mertens'in bu kadar fazla ön plana çıkmasının sebebi bu yaşına rağmen ki sezon başında baktığımızda planda pek yoktu Mertens. Çünkü Zaha net bir şekilde gelmişti, transfer edilmişti. Kerem'i kesmeniz çok kolay değil yerli kuralından dolayı. O denklemden çıkıyormuş gibi gözükmesine rağmen belki de şu an sezonun en kilit oyuncusu olmasının sebeplerinden birisi ön üçlüde topsuz koşu atan oyuncu yok. Tek bunu yapabilecek oyuncu Mertens. Evet, topu ayağına istiyor ama sadece topu ayağına isteyerek var olan bir oyuncu değil.
Evet.
Topsuz olarak da birçok kez ceza sahası içerisine koşu atıyor, kanallara koşu atıyor, boşluklara koşu atıyor.
Zaha'nın tam tersi bir profil aslında baktığımız zaman. Ziyech de topu ayağını isteyen bir oyuncu ama en azından bir yaratıcılık var Ziyech'te. O yüzden onun topsuz oluşu ya da mobil olmayışı sizi o kadar eksiye götürmüyor.
Çok doğru. Mertens bunu elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. Zaman zaman ceza sahasına giriyor. Hatta penaltı aldığı birçok pozisyon var. Attığı goller de var ama işte dediğim gibi yani iki sezonda Mertens'den yaklaşık altmış maçta elde ettiği gol sayısı on iki Galatasaray'ın. Bu da oldukça dezavantajlı durumlar getirdi sezon içerisinde ki yani Mertens'de ya da başka bir on numarayla sağ kenarda Ziyech ya da Tete varken sol kenarda Zaha'nın olmaması aslında ligin son bölümünde Okan Buruk'un dört iki üç birde öndeki dörtlüyü kuruş şeklini ve ortaya çıkan e, uyum, başarı üzerinden de bize bir şeyler söylüyor. Çünkü son dönemde, son haftalarda nasıl oynuyor Galatasaray? Yine Icardi var. Yine on numara Mertens. Sağ önde yine Ziyech özellikle son maçlarda ilk on bir oynamaya başladı. Sol kenar oyuncusu kim? Son maçlarda Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
Barış Alper nasıl bir oyuncu? Yani topu ayağını istemekten ziyade aslında tamamen topsuz koşu ve santrfor karakterli, forvet karakterli bir oyuncu.
Koşu atan.
Burada bir on numara var Mertens. Burada ikinci bir on numara var sağ kenarda Ziyech. O zaman ters kenardaki oyuncunun santrfor karakterli ve topsuz koşularıyla ceza sahasına sürekli giren, savunma arkasına koşu atan ve dokuz numarayı çoklayan bir profile dönüşmesi Galatasaray'da bir anda son iki üç haftada olağanüstü bir uyumu ortaya çıkardı. Mertens, Ziyech, Zaha olmuyorken ya da Mertens, Tete, Zaha olmuyorken Mertens, Ziyech, Barış Alper'in olması sadece Barış Alper'in çok formda olmasıyla, fiziksel olarak çok yukarıda olmasıyla alakalı değil. Zaha'da olmayan o çok önemli özelliğin Barış Alper'de en önemli birkaç özellikten, departmandan biri olmasıyla e, alakalı olarak görüyorum ben.
Şöyle bir ekleme yapayım son olarak da. İki yaratılan büyük şansı var Zaha'nın. Ziyech çok daha az forma şansı bulmasına rağmen beş, Mertens'in on beş. Bu da bence oyuncu profilleri özelinde bir şeyler anlatıyor ileri üçlüde.
Wilfried Zaha'da olmayan ve aslında onun Galatasaray'daki başarısızlığında bence pay sahibi olan bu koşu atma özelliğinin son dönemde dünya futbolunda da biraz azalmaya başladığına dair bir gözlemim var. Bence bu oyuncu türü oyunun değişimiyle beraber oyunun gittiği yer ve oyunun e, trend oyunun özellikle meta oyunun daha farklı bir hale gelmesiyle birlikte biraz nesli tükenen oyuncular ya da nesli tükenen profiller haline e, gelmiş durumda. Çünkü bir hücum oyuncusunun savunma arkasına koşu atması için savunma arkasında alan olması gerekiyor. Dolayısıyla o alanı bulmak zaten çok kolay bir şey değil ve oyundaki en önemli aslında unsurlardan biri savunma arkasına koşu atan oyuncular. Topa sahip olma oyunu özellikle son on beş yılda iyice artış gösterdi. Topa sahip olma oyunu zirveye çıktıkça rakip savunmalar da buna karşı bir reaksiyon gösteriyor ve artık bu takımlara karşı, bu oyuna karşı rakip savunmalarda çok daha fazla derinleşmeye başladılar. Derinleşmeye başladıkça rakip savunmalar, rakip kaleci ile savunma hattı arasındaki alanlar iyice azalmaya başladı ve bu da bizim önümüze O koşulara daha az atan oyuncuları beraberine getirdi. O koşuların sayısı düştü. O koşuların sayısı düşmeye başladıkça teknik adamlar da daha farklı talepler nedeniyle daha farklı oyuncuların üzerine eğilmeye başladı. Çünkü alanların azalması koşuların ve koşu atan oyuncuların azalmasına neden olduğu gibi aynı zamanda işin topa sahip olma takımlarıyla tamamen derin blok takımlarının mücadelesi haline dönmesi bu topa sahip olma takımlarının hocalarının biraz daha teknik oyunculara odaklanmasını, onların üzerine yoğunlaşmasını ve özellikle kenardan koşu atan, yani santrfor ya da işte sahte dokuz dışında sağ kenardan sol kenardan koşu atan bu oyuncuları da biraz daha teknik kapasitesi yüksek olan isimlerle, profillerle değiştirmesine sebep olduğu gibi gözüküyor.
Hatta bence şu anda şöyle de bir ayrım oluştu. Biraz daha düşük bütçeli takımlarda performans gösteren oyuncular hemen büyük takım yapabilir mi soru işareti ile geliyor. Yani eskiden bu kadar Big Six dışındaki takımlarda performans gösteren oyuncularda bence böyle bir soru işareti yoktu ya. Evet, çok geniş alanda. Örneğin Jarrod Bowen geldi mesela aklıma. Yani direkt mesela performansıyla Big Six yapabilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Ama West Ham'ın oyun profiliyle gideceği takımlardaki oyun profili arasında bir fark olduğu için de bir acaba sorusu bence bu tarz oyuncularda beraberinde geliyor artık.
Çok haklısın. Biz de bunu düşünüyoruz. Jarrod Bowen büyük takımda olabilir mi? Muhtemelen işte onu transfer etmek isteyen Big Six takımlarının teknik adamları ya da sportif direktörleri de yani o oyuncunun farklı bir tarzdan bir topa sahip olma takımına adapte olup olamayacağına dair soru işaretleriyle birlikte belki oyuncuya biraz soğuk yaklaşıyor ve bu tarz transferlerde de bazı ikilemler ortaya çıkıyor ki aslında açtığın kanal çok önemli. Topa sahip olma takımlarında da, bu işin en elit takımlarında da o koşuyu atan, kenardan ya da orta sahadan o koşuyu atan oyuncuların varlığı çok önemli. Yani burada aslında en elit takıma gidebiliriz. Yani iki bin dokuz iki bin on bir özellikle Barcelona'da dört üç oynayan, tamamen set oyunuyla e, işi götürmeye çalışan o Barcelona'da Pep Guardiola'nın kenarda kullandığı oyuncular tamamen bu yönden uzmanlaşmış ve takıma hizmet eden isimlerdi. İstersen bu yapı üzerinde Barcelona'yı konuşalım. Çünkü iki bin on bir Barcelona'yı düşününce ya da konuşurken en büyük övgüler kimlere yapılır? İşte tarihin en iyisi Lionel Messi'ye yapılır. Xavi, Iniesta zaten tarihin belki de en iyi orta saha ikilisi. Busquets en özel altı numaralardan biri. Puyol geniş alanları savunan stoper ve lider. Pique ayağı iyi olan, ceza sahasından zaman zaman giriş yapan, teknik kalitesi yüksek bir oyuncu. Sağ bekte Dani Alves yine tarihin en iyi iki üç sağ bekinden biri olarak değerlendiriliyor. Bu oyuncular yedi sekiz tane oyuncu saydım. Sol bek dışında kenardaki oyuncular o kadar ön planda gibi gözükmüyor. Solda kim oynuyordu? David Villa oynuyordu. Sağda da Pedro oynuyordu. Ve Lionel Messi'nin dokuz numaraya geçtikten sonra sahte dokuz profiliyle birlikte derine gelip orta sahayı dörtlemesi, çoklaması ve buradan bir oyuncuyu koparması, işte hem sol kenardan David Villa'nın yaptığı koşularla hem de zaman zaman tam tersinde Sağ kenardan Pedro'nun yaptığı koşularla birlikte Barcelona'nın oyununun işlerlik kazanmasında en büyük faktör oluyordu.
Kesinlikle. Hatta yani bütün büyük maçlarda buna benzer performanslar görüyorduk. Bir Real Madrid maçı var zaten. Sahte dokuzla Sentardin'de de anlatmıştım.
Evet.
Sentardin'in ilk sezonunda. Orada David Villa'nın çok etkin oynadığını hatırlıyorum.
Yani bu iki oyuncunun koşu özelliği olmasa Barcelona'nın iki bin on bir takımının bu kadar yukarıya çıkması ve tarihin en iyi takımlarından biri olarak değerlendirilmesi söz konusu olmazdı.
Gözümün önüne geliyor.
Çünkü hem David Villa hem de Pedro neredeyse ligde işte yirmilere, çift taneleri çok rahat yapan, on beşleri, yirmileri zorlayan profiller ortaya çıkardılar ve sistemin işlerliğini ortaya koydular. Dolayısıyla yani aslında en önemli set oyun takımlarında da mutlaka en az bir tane koşucu oyuncu olması gerekiyor ki aslında yine yani bunun üzerinden başka bir örnek verelim. Mesela Euro iki bin on iki İspanya vereceğim.
İspanya.
O İspanya'yı düşünelim. O İspanya'nın saat dokuz numarasında sahte dokuz Cesc Fabregas vardı. Busquets, Xabi Alonso, Xavi, sağ kenarda David Silva, sol kenarda da Iniesta vardı. altı tane orta sahadan oluşan bir yapıydı. İnanılmaz bir şekilde kontrol, inanılmaz bir topa sahip olma takımı, topla beraber savunma yapma harika. Fakat iş üretkenliğe geldiği zaman problemler ortaya çıkıyordu. Final maçında İtalya'ya dört tane atmışlardı ama o final dışında gruplarda dört sıfır kazandıkları Kuzey İrlanda maçı dışında yani bütün maçlar bir sıfır, sıfır sıfır ya da işte en fazla iki gol attıkları e, denklemler ortaya çıkmıştı. O takım mesela biraz kısır, kontrolü yüksek fakat koşu atan oyuncu olmaması nedeniyle Fabregas'ın işte derine taşıdığı oyuncularda Silva'nın ya da sol kenardaki Iniesta'nın o koşuları yapmaması İspanya'nın skorerliğinde ve üretkenliğinde bazı problemler ortaya çıkartıyordu. Mesela iki bin on Dünya Kupası'nı hatırlayalım. Orada da final maçında David Villa santrfordu, Iniesta soldaydı, Pedro sağdaydı diye hatırlıyorum. Iniesta'nın solda olması Pep Guardiola'nın da Barcelona'da bazı maçlarda üçlü orta sahayla beraber kontrolü yüksek tuttuğu anlarda kullandığı bir yapıydı ki bu da Guardiola'nın Barcelona'sında da zaman zaman üretkenliği ve skorerliği aşağı çekip kontrolü çok yukarı çıkartıyordu. iki bin on Dünya Kupası'ndaki İspanya'da yine tarihin en savunmacı topa sahip olma takımı olarak değerlendirilir. Yani Vicente Del Bosque arka arkaya iki büyük turnuvada iki bin sekizden sonra İspanya'ya iki tane büyük kupa getirdi. Ama o İspanya'nın zaman zaman sıkıcı ve üretkenlikten uzak bir takım olduğu da konuşuldu. Bunda işte dediğim gibi Iniesta'nın solda, David Silva'nın da sağ kenarda olması ve o koşucu oyuncu eksikliğinin ön planda olması da en büyük faktörlerden biriydi.
Mourinho'nun bir örneği vardı Pedro ile alakalı. Çok teknik bir takımdan bahsediyoruz Barcelona'da. Pedro o kadar teknik, belki de on birin en tekniği düşük oyuncularından birisi. Neden oynuyor sorularına çok güzel bir cümle söylemişti. Ya keşke bende olsa, ceza sahası içerisinde bu kadar koşu atan ve ceza sahası içerisinde topla buluştuğu anda da bu kadar bitirici bir oyuncu ben bilmiyorum demişti o dönem rekabet varken. E, o yüzden bence Pedro'nun değerini de iyi anlatan cümlelerden birisiydi bu.
Muhtemelen çünkü sol bekle birlikte büyük ihtimalle Pedro o takımın en düşük profilli gözüken.
Haksız bir soru değil. Neden oynuyor sorusunu sorabileceğiniz bir oyuncuydu o dönem için.
Evet, değeri de en az verilen oyuncularından biriydi büyük ihtimalle ama e, gösterilen performans farklı şeyler söylüyor.
Oyunculardan birisi.
İstersen şöyle bitirelim. Koşu atan oyuncular neyi yapıyor? Sahada nasıl avantajlar ortaya çıkartıyor? Şimdi her koşu rakip savunmada aslında bir ikilem ortaya çıkartıyor. Çünkü diyelim ki bir sahte dokuz var. Biraz derinde konumlandı. Şimdi bu dokuz numarayı kimin takip edeceği ya da takip edip etmeyeceği bir ikilemken rakip savunma için aynı zamanda sol kenardan bir koşu başladığını düşünelim. Hatta yani sahte dokuz olmasına gerek yok. Bu oyuncu dokuz numara statik bir santrfor. Sol kenardan ceza sahası arkasına ya da savunma arkasına atılan bir koşu düşünelim. Şimdi bu koşuyu kim takip edecek? Birincisi koşu atıldı. sekiz numaradan bir pas geldi. Bu oyuncu topla buluştu. Gol atma ihtimali var. Karşı karşıya pozisyonda golü yapabilir ve takımına fayda sağlayabilir. Ama diyelim ki o top geçmedi ve savunma arkasına koşu atan oyuncu o topu alamadı. Bu koşu geldiği anda aynı dokuz numarayı kim takip edecek sorusu gibi bu koşuyu kim takip edecek sorusu ya da ikilemi rakip savunmada oluşuyor. Sağ bek mi takip edecek? Merkezden bir yardım mı gelecek? Sağ stoper mi çıkış yapacak? E buna dair bir senkronizasyon problemi ortaya çıkabiliyor. Bu koşuların sıklığının artması rakipteki bu ikilemlerin yine artış göstermesine ve verilen kararlarda da bazı problemler ortaya çıkmasını beraberine getirebiliyor. Çünkü diyelim ki koşu geldi, top geçmedi ama bu koşuyu hem sağ bek hem de sağ stoper takip etti. İki oyuncu geldi. O zaman rakibin savunma hattının sağ kenarında çok ciddi boşluklar ortaya çıkıyor. Bu dokuz numaraların değerlendirebileceği ya da işte sol içten, sağ içten on numaranın e, sızabileceği ve alanlar elde edebileceği, bu alanlardan avantaj e, çıkarabileceği durumları da beraberine getiriyor. O koşunun rakip savunma tarafından nasıl savunacağı ve rakip tarafından kaç oyuncuyla, hangi oyuncuyla ne şekilde takip edileceği rakip savunma özelinde de parçalanmaları ve o takımın, topa sahip olma takımının boşluklar bulabileceği, farklı oyunculara boşluklar sağlayabileceği durumları beraberine getirebiliyor. Çünkü koşu dediğim gibi koşu atan oyuncu tarafından doğru bir pasla gole çevrilebilir ama bazen de fedakarca koşular vardır Arhan. O koşu gelir. Bazı koşularda sol kenarın ya da sağ kenarın yaptığı bazı koşularda o koşu atan oyuncu o topun kendisine gelmeyeceğini bilir ama amaç bazen sadece bu savunmayı parçalamaktır. Bu savunmada takiplerle birlikte takım arkadaşlarına alan açmaktır ve bu fedakar koşular da savunma arkasına ya da işte sahte dokuzun bıraktığı alanlara yapılırken teknik adamlar tarafından ve oyuncular tarafından kurgulanan, bazen topu almaktan ziyade takım arkadaşlarına fayda sağlamak için yapılan aksiyonlar olarak dikkat çekiyor.
Ya özellikle bence iki şey söyleyeceğim, öyle bitirelim dilersen. Şampiyonlar Ligi yarı finali ve finalinde geçen sezon City kazanırken bunu çok fazla gördük. Stoper, yani Stones'un top ayağındayken Kyle Walker'ın koşularını çok fazla gördük ve o aslında bir alan yarattı. O alanlar hem Real Madrid hem Inter maçında dolaylı yoldan golü getiren şeyler oldu ki bu kadar alanın daraldığı yerlerde bu koşular iyiden iyiye önemini arttırıyor. Çünkü bir şekilde bu savunmaları hareket ettirmeniz gerekiyor. Bu koşular da ona yardımcı. Son Avrupa Şampiyonası'ndan bahsettik. Aklıma dergi Aaron Ramsey ile yaptığım röportaj geldi.
Hı hı.
Orada yani Ramsey deyince aynen, yani belki de oyunun en iyi anlatan şey o.
O Koşul, koşunun uzmanıdır. Evet.
Şöyleydi o zaman da Galler. En önde Sam Vokes ya da Robson Kanu oynuyordu. Sağda Bale. Bale zaten topu ayağına isteyecek bir oyuncu. Bir dokuz numara. Sola yakın Ramsey oynuyordu.
Evet.
Biraz sola yakın bir on numara şeklinde. O da tam olarak bundan bahsetmişti zaten. Yani Bale bilerek sıklıkla derine geliyor. Ben de durmadan ceza sahası içerisine koşu atıyorum. Bütün planımız oydu iki bin on altıda demişti. Aklıma gelmişken onu da paylaşayım istedim.
Evet. Aslında işte Barış Alper'in Zaha'ya göre neden sol kenara bu iki oyuncuyla Mertens ve Ziyech'le daha iyi oturduğunu da aslında yine Aaron Ramsey üzerinden açıklayabiliriz. Tabii koşuların sayısı çok fazla. Bir de yani derine atılan koşular var ki aslında geçtiğimiz sezonki Şampiyonlar Ligi finalinde yani Stones'un öne doğru çıkması, Rodri'nin yaptığı koşu, attığı gol. Rodri'nin çok kritik maçlarda derinden yaptığı koşular e, çok ön planda. Derinden koşular çok daha farklı avantajlar getirebiliyor ve onun çok daha farklı savunma nedenleri var.
Bence artık zaten yani bahsettiğin gibi oyuncu profilleri azaldı bunu yapan ama derinden koşu atan oyuncular gelmeye başladı ve belki ceza sahası içerisinden o şutları çıkartacak oyuncuların sayısı da artacak gibi.
Evet.
Böyle bir evrimleşme oldu.
Belki önümüzdeki programlarda da e, bu derinden koşulara ayrı bir parantez açarız. Arhancığım çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar değerli izleyenler. Önümüzdeki hafta Catenaccio'nun dokuzuncu bölümünde yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Come on, let's play football!
The greatest British manager ever, Sir Alex Ferguson. Emotional football.